İnsan bu, su misali kıvrım kıvrım akar ya, Bir yanda akan benim, öbür yanda sakar ya. Su iner yokuşlardan hep, basamak basamak, Benimse alın yazın, yokuşlarda susamak, her şey akar. Su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Akışta demeklenmiş büyük küçük kainat. Şu çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş, köpükten görmesine. Çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Ey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah, eyvah, Sakarya'm, sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya. Bin bir başlı kartalı nasıl taşır kararya? insandır sanıyordum bu kaddesif hamal. Hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma zehirle pişmiş açtan ve ayrılık anneden vatandan arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya dövülmek vakti bu an. Keh şanlara kaçmış eski güneşleri an. Hani Yunus Emre'deki kıyımda geziyordu? Hani ardında çil çil kubbeler serpen oldu? Nerede kardeşlerin cömert Nil, yeşil tuna, giden şanlı akıncı ne gün döner yoluna? Berberlerin nabzında hala çarpar mı tekbir? Bulur mu deli rüzgarı sedayı Allah bir? Bütün bunlar sen de bu girift bilmeceleri. Sakarya kandillere katran döktü geceleri. Vicdan azabına eş, kayna, kayna Sakarya. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Bir hayata çattık ki, hayata kurmuş bu su. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat sürenleşleri sizi kim diriltecek? Kaf dağını belki çeker de bir kıl. Bu ifretten sualin kılını çekmez akıl. Sakarya, saf çocuğu masum Anadolu'nun. Divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma böyle gelmiş bu dünya böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl, ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi hep hangarya. üstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.